Merhaba, ben Editleyen Irmak. Yine bu videoda da bazı yerlerde araları böleceğim çünkü anlamlandıramayacağınız muhtemelen çok fazla nokta olacak. Ceylin'in yazdığını Özdere'ye gidiyorum. Ve bu yüzden sabah altı buçukta falan kalktım. Bakın burada da veletlerim uyuyor. O kadar çok güneş var ki ben muhtemelen gözükmüyorum bile şu anda. Şu sıcakta, şu yolu yürümem şaka. Yani yürüdüğüm yola bakın hani hiçliğe doğru yürüyorum, anlatabiliyor muyum?
Karşılaşım merdivenden çıkarken hiç olmadı.
Allah! Hadi uyan. <laughs> Ben geldim.
Aa,
Bir de Hello Kitty yatak vermişler sana.
tulumun çok güzel.
Yatağıma yattığıma inanamıyorum.
Yaprak tişörtünü.
Oha, tişörtü daha güzelmiş.
Uyan lan.
Arkası çok güzelmiş.
Arkası çok değişik.
Arkası bayağı iyi. Bu da geldi.
Arkada bir kaos ortamı çünkü ne yapmaya ne yapmaya çalıştıklarını seçiyorlar.
Ama işte üçte de kapanacak mesela. Oynarız sonra altı Deniz de güzel, denize girebiliriz.
Evet. Bunu oynayacağız sanırım. Öyle. Allah.
Evet, o da olur. Onu da düşündük. Mesela ama oraya kadar yürüyene kadar da yeneceğiz yine.
Televizyona çarp.
Dışarısı bayağı sıcak şu an.
Şöyle arkayı da gösterelim.
Yok ya.
Arkadaşlar gelecek olan varsa gelmesin yani. Buradan bildiriyorum Ceylin'in evine. Hiç misafirperver değil. <laughs> Dalga geçiyorum. Of. Aa!
Gerçek krallar. Gerçek abone olmayıp izleyenlere inanamıyorum.
O sırada Nehir'in abone olmama.
Hayır aşk olsun.
Ben, ben o beneyim.
Şey vardı, Recep İvedik'in bir tane bölümünde saçları böyle olan bir tane şey vardı. Sarı saçlı. Ee, şey Cadılar Bayramı bölümü. Kostüm partisi mi öyle bir şey vardı.
Ben de izlemedim.
Kültür ya. Farklı kültürler. Farklı hayatlar. Arkadaşlar.
Tamam, boş verin o zaman.
<laughs> Pardon.
<laughs>
Ay kanka evet, içine geçsenize.
Merhabalar arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Benim artık telefonumu değiştirmem lazım ya.
<laughs> Çok komik çıkıyorsun.
Fark et.
Ne yapacağız? <laughs> Ben komik gözüküyor.
Ben de istiyorum kızım.
Yani
Okey, çekelim.
O harbiden senin saçın kızıl olmuş gibi gözüküyor.
Benim
Kendi kendimi çekiliyor.
şu an o kadar saçma bir şey yapıyorum ki yani.
Yo, topluluk yapsak
Bayağı
Oğlum benim suratım da çıkmıyormuş ki.
Abi benim niye iki yarım çıkıyor senin? Ver bir.
Hmm, mükemmel.
Buraya oturacaksın böyle.
Olacağını sanmıyorum yani havuzun içinde.
Bir. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte havuzdayız. Bakın izleyin şimdi.
Keşke balık alıp bulup bulup yüzseydim.
Köpürürsün. Luk luk luk. Öyle bir şey vardı şarkı.
İmdat. Hayat niye bu kadar sıkıcı?
Umarım seni ben yormamışımdır Brandon.
Estağfurullah bacım.
Ay umarım seni yormamışımdır Brandon.
Güzel attın mı? Estağfurullah.
Seni ben yormamışımdır Brandon. Estağfurullah bacım.
Var şimdi Nehir ve Eylül'ü doğal yaşamlarında gözlemleyeceğiz.
Merhaba. Elif'in vlogu. Allah düşüyordu. Benim mi söylediğine?
Şey, Ceylin banyoda.
Bir mega kutu açtım. Altın. Bilmiyorum devamını bir daha.
Rezil oldu. Haha.
Kutu açtı. Altın yolla Leon Sparko Zend'i çıkardı. Bütün karakterler maxlandı. Yeah, yeah, yeah. Bu oyun adı neydi?
Brawl Stars.
Ha, Brawl Stars kralı burada. Size prim yok. Adı Rıfkı. Benim ölen maymunumun adı da rahmetli Rıfkı'ydı. Uzun bir sessizlik neyse. Merhaba Rıfkı. Rıfkı konuşmuyor ben. Bana, beni sevmedi sanırım.
Aa saçım.
Burayı açıklayayım çünkü çok karışacak. Kızların saç fıstısı vardı böyle. Saç rengi açıyormuş ama benim gibi saçı olanlarınkini kızıl açıyor muhtemelen diye düşündüğümüz için ve kızıl olma çabasında olduğumuz <laughs> için saçımıza sıktık. Öyle. Saçımızın açılıp açılmadığına bakıyoruz.
Zaten ama sen başarmıştın.
Elini ver.
Ben zaten başarılıydı, şu an iyice bok
Ben
Ee, biz, biz, biz başardık galiba.
açıktı. Benimki nasıl? Olur olur.
Sarışın queen olmuş muyum?
Sarışın kızlar el yapar.
Ben beğenirsem ona göre. Ben de hiçbir şey yok ya. Sen uyuyordun o arada.
Merhaba.
Yok daha çıkmıyor suyu hala.
Sağ olun efendim. Kolonya var mı?
Bundan bir tane yedim. Bundan yiyeyim bir tane.
Abi Instagram geldi mi gelmedi mi?
İstediğini mi aldı?
Gelmedi.
Ağlıyorum. Ben bunu mı istedim?
Yok yok hayır.
Beren Hanım'ın sunumu hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz efendim?
Yok yok.
Ben çorba bu olmuş. Eksi üç vereceğim.
Bir şey diyeceğim. Siz seçin. Bu mu? Bu şeker ama.
Ulan erimiş.
Buna yumuşak. Bence şunu yiyeyim ya.
Yumuşak şeyleri sevmem ama sen bilirsin.
Portakal yemeyeyim. Portakal çok basic. Nasıl?
Portakal bey güzel olmaz.
Ben bunu yiyeyim.
Portakal seçme ya. Ya Calpol gibi olmayanların tadı
Oo wow.
Okey.
güzel oluyor. Ama Calpol gibi olursa
Karpor gibi olmayan portakallı şeker yok.
O dediğin, o dediğin diyorum. O yediğin güzel.
var ya.
Dün onu denedik. Merhaba herkese.
Bu güzel.
Evet. Berin Hanım'ın misafirperverliğine kaç puan verirsiniz? on üzerinden.
Um, on üzerinden çok sıcak, o yüzden kırk dört veriyorum.
Ne?
Ne?
Ya ben böyle bir mobbing görmedim. Yani bu programda iyi davransan yaranamıyorsun. Kötü davransan yaranamıyorsun. Ya davranacaksın buna yani başka bir seçeneği yok. <laughs> Bu iyi mi? Nehir böyle miydi?
Beşiktaş Galatasaray maçıyla alakalı.
Evet, alakası yok. Böyleydi, onu ağzından alınca alınabiliyor ama şaşırtıcı bir şekilde tak diye geldi hepsi.
Alınıyor alınıyor.
Bunu ekran görüntüsü alıyor.
Bir şey gelmiyor.
Hepsi gelecek. Gelecek gelecek. O bizi zorla.
Tamam, ben çekmiyorum.
Bu keyifsiz oldu. Ama gol diyor zaten.
Beren Hanım'dan bir mesajınız var, Beren Hanım tarafından gönderilen. Bunlara gibi davranacaksınız dedi.
Bu Türkiye'mizin adet ve göreneklerine uymayan bir yaklaşım.
İtalyan dinner party'miş.
Buradan Beren Hanım'a seslenmek istiyorum. Gün gelir hesap döner. <laughs> Devamını bilmiyorum. Ama biz o, o da bizim evimize gelecek. Bakalım biz ona, herkes kendi elini ikram eder efendim. Herkes kendi elini ikram eder. Bunu zamanında biz Şah İsmail'le anlattık. Bunu biz zamanında adı neydi bizim? <laughs> Yavuz Sultan Selim'le anlattık.
Fatih Bey'le.
Bunu bilin. Bunu bilin. Bunu bilin. Tamam mı? Ben sana diyeceğim. Bunu bil Beren Hanım. <laughs> Burada ama <laughs> tamam. Okey. Arkada müzik var. İnşallah telif atarlar sana. <laughs> Copyright'a takılırsın böyle.
Yoksun bu kalbi yaksan, sebebi zor gibi zalim. Yeter değil bir köşede kalsan, sendin benim tek hayalim.
Allah aşkına bir insan nasıl bu kadar enerjisi olabilir?
Video bu kadardı. Kısaydı ama olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.